Bugün sizinle Bitcoin'i konuşacağız. Bitcoin güvenli mi, güvensiz mi? Ona para yatırabilir miyiz? Herhangi bir hacklenme durumu olabilir mi? Bu konulardan bahsedeceğim. Bitcoin peer to peer car elektro sistem olarak adlandırılan bir sistemdir. Türkçe olarak açılımı kişiden kişiye elektronik para aktarımı olarak geçmektedir. Bitcoin'in ortaya çıkış süreci ise şu şahıs tarafından ya da gruplar tarafından tam olarak bunu bilemediğimiz Satoshi Nakamoto tarafından çıkıldığı düşünülüyor. Bunu tam olarak kimse kestiremiyor. Ama şu an birçok gündemi ve para piyasasını elinde tutan bir sistem olarak o günümüzde ortaya çıkmış. Bitcoin arz ve talep sistemi olarak ortaya çıkıyor. Yani şu şekilde. Bitcoin'leri alıp sattığınız zaman değeri düşüyor. Aldığınız zaman ise değeri artıyor. Bu şekilde yürüyen Bitcoin tam tamına sadece 21 milyon tane üretilecek. Bunun son üretileceği zaman ise 2140 yılı. Bitcoin hiçbir şekilde merkezi sisteme ihtiyaç duymuyor. Yani şu şekilde. Şu anki para birimimiz mesela dolar, euro, TL olarak saydığımız zaman bunlar bir merkez bankasında basılıyor. İstediğiniz kadar da basabiliyorsunuz. Ama ne kadar çok basarsanız değeri o kadar çok düşüyor. Bundan dolayı Bitcoin'de böyle bir sorun yok. Herhangi bir merkez tarafından basılmak zorunda değil. Altın gibi. Yani şöyle diyebilirsiniz. Nasıl yani? Şunu size şöyle açıklayabilirim. Altında belli bir sınır var tabii ki. Şu an hala çıkarılıyor ama ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Ama belli bir sınır olduğunu biliyoruz. Bitcoin de böyle. Son parası 2140 yılında üretilecek ve bundan sonra daha da Bitcoin üretilmeyecek. Bitcoin'in şöyle bir özelliği de var. Bir Bitcoin aldığınız zaman bu Bitcoin'i sıfır virgüller halinde satabilirsiniz. Peki Bitcoin nasıl elde edebiliriz? Bunun iki tane seçeneği var. Bu iki seçenekten size ilkini bahsedeyim. Öncelikle kendinize Bitcoin hesabı açacaksınız. Yani sanal bir cüzdan açacaksınız. Bunu açtıktan sonra herhangi bir banka kartınıza para yatırdıktan sonra kendinizi borsadan satmış olduğu Bitcoin'i alarak siz ona transfer edeceksiniz kendi paranızı. Bu şekilde kendinize Bitcoin satın almış olacaksınız. Ama şöyle bir sorumluluk var. Bitcoin hesabı açtıktan sonra kimlik bilgilerinizi girmek zorundasınız. Ama herhangi bir yere transfer ya da bir şey aldığınız zaman bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ama aklınıza şöyle bir iş gelmesin. Yani herhangi bir terör örgütüne ya da bir nasıl desem kara para aklama şekline dönüştürdüğünüz zaman bulunamaz anlamına gelmezsiniz. Bunu sizi ağ sisteminden bularak takip edebilirler. Yani böyle yaptıktan sonra bir anda kendinizi güvenlik güçlerinin elinde bulabilirsiniz. Bunun için dikkatli olmanız lazım. Eskiden böyle şeyler gündeme çıkıyordu. Manşetlere de çıkıyordu. Ama bunun güvenli mi güvensiz olduğunu videonun sonunda anlatacağım. Oraya kadar izlemenizi size tavsiye ediyorum. Devam edelim. İkinci seçenek ise Bitcoin madenciliği. Bitcoin madenciliği yani derken İmgesel bir şekilde. Yani böyle normal böyle gidiyorsunuz çapayla falan madencilik yapmıyorsunuz tabii ki. Madencilik denmesinin sebebi ise onların Bitcoin'ini kazanmak için büyük büyük bilgisayarlar, yani büyük sistemler kurmaları. Büyük sistemler kurduktan sonra buradaki Bitcoin para transferlerini, para geliş gidişlerini ve oradaki sorunları çözerek kendileri Bitcoin satın almıyorlar. Oradaki Bitcoin kendilerine Bitcoin ödülü veriyorlar. Şöyle açıklayabiliriz. Karmaşık bir problem çözüyorlar. Bu problem karşısında ise Bitcoin onlara ödül olarak Bitcoin veriyor. Bu kadar. Günümüzde Bitcoin'den büyük karlar etmek isteyen insanlar var. Bitcoin madenciliğini yapmak için ekipman üretip yani onları geliştiren, Ar-Ge'si olan belli bir şirketler var. Bu şirketler de o kadar küçük değil, bayağı da büyükler. Peki Bitcoin nasıl satılıyor? Bitcoin'lerinizi BTC Türk hesaplarınızdan istediğiniz zaman satabilirsiniz. Yatırım hesabınızdan alacağınız kripto para adresine transfer ederek oradaki borsada isteyen birisine satabilirsiniz. Aklınızdaki şu soruyu da cevaplamak istiyorum. Bitcoin güvenli mi değil mi? Hacklenebilir mi, hacklenemez mi? Ya da oradan bir hesabım birisi tarafından çalınabilir mi? Bunları size açıklayacağım. Çıktığı zamanlarda anonim olarak herkes tarafından şöyle lanse ediliyordu. Terör örgütleri, kara para aklama ve hackerlar tarafından bunların ele geçirildiği söyleniyordu. Ama bu tam da gerçekçi değil. Yani şu şekilde Bitcoin günümüzde birçok insan tarafından kullanılıp büyük yatırımlar yapıldığı için günümüzde rahatlıkla kullanabiliriz. Bitcoin ağı üst düzey bir güvenliğe sahip. Blockchain teknolojisi, dağıtık ve kriptografik altyapısı sayesinde işlemlerin yüksek güvenlikte gerçekleşiyor. Bugüne kadar hackerların elde ettikleri hesaplar hiçbir şekilde Bitcoin ağı tarafından gerçekleşmemiştir. Evet, size bunları anlattıktan sonra Bitcoin'in bir deneysel bir şey olduğunu size açıklamak istiyorum. İnternet de zamanında tabii ki deneyseldi ama şu an günümüzde yaşamımızın her tarafında internet var. Bitcoin de şu an bir deneysel olabilir ama ileride belki hayatımızın her tarafında, bütün işlemlerimizde, bütün banka hesaplarımızda bu sanal paraları kullanmaya başlayabiliriz.